Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Lütfen dikkate almanızı rica ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe hissesi için e, bir hafta içerisinde o kadar çok bana mesaj geldi ki e, tekrar tekrar son e, kapanış videosuyla ilgili bir video daha çekelim dedik. yüzde doksanından fazla Fenerbahçe'nin hissesinden dolayı, gelmesinden dolayı, mesajlarından dolayı bu videoyu çekme gereği duyduk. Dilerseniz çok fazla vaktinizi almadan e, hisse yorumlarımıza ve analizlerimize geçmek istiyorum. Şu anda aylık olarak kontrol ediyordum e, hissemizi. Şöyle biraz da yaklaşayım. Aslında e, aylık olarak baktığımızda tepeleri görmüş, tekrardan inmiş. Genelde e, diğer videolarda da bahsetmiştim. Tam şampiyonluk zamanına denk geldiği zaman yükselişe geçiyor spor hisseleri. E, Fenerbahçe de bu şekilde. Fakat şu son döneme baktığımızda e, şampiyonluk olmamasına rağmen ama aday bir Fenerbahçe'nin transfer politikasından dolayı e, olumlu yansımıştı. Şimdi ben bunu fazla vaktinizi almadan bir haftalığa düşüreyim. Bu arada ben birkaç bir şey yapıyordum. Onu size birazdan paylaşacağım. E, şu anda şuraya bakmanızı istiyorum. Alışların üzerinde haftalık olarak. Günlüğe bakacağım. E, günlükte ise aşağı yönlü olmuş ama kafasını biraz kırmış. E, ama hala e, riskli olan bir bölgede. Şu anda dört saatliğe bakalım. dört saatlikte ise bu olumlu yansımış ve e, satıcılarla alıcıların arasındaki farktan dolayı alışa geçmiş. Şu anda bu yükseliş trendini yakalayacak, buraları yakalayacakmış gibi görünüyor. E, ben ayrıca bu bir tane trend çizgisi çektim. Nerelere ulaşabileceğini sormuşlardı bana. E, onunla ilgili ben e, iki gündür analiz yapıyordum. O yüzden dün video çekmemeye kararı aldım ki bugün daha bir detaylı bir video ile karşınıza geleyim diye.
Bu başlangıç trendinin, yani şu anda on sekizlerin, on yedilerin bu kısımlarından bahsediyorum. E, trend değerlerine bakarak bir eğri çizdim. Son noktasına kadar, tepesine kadar. Bu eğrinin karşılığında bir yükseliş gerçekleşmişti. Ve aynı zamanda bir e, bu eğrinin son bitiş tarihini bizi göstermişti. E, sıfır yedi yüz seksen altı olarak görmüştüm ben bunu. Yani yirmi beşler civarında dolaşacağını söylemiştim. Zaten e, bu hisse de yirmi altı yirmi yedi civarında dönmeye başladı. Bir saniyenizi alacağım. Evet. Tam oturdu herhalde. E, sıfır altı yüz on sekiz civarında dolaşacaktı bu. Şunu şuraya alırsam daha iyi olacaktır. Evet. Ben bu eğriyi çizdim en aşağıdan on dörtlerden e, yükselip elli dörtlere kadar çıkacağını e, daha önceden bir öngörümüzde vardı. Bunu istinaden e, gerçekleştirdi. Tekrar bir düşüşe başladı. Bu düşüşle beraber nerelere kadar düşeceğini tahmininde bulunmuştuk. Ee, arkadaşlar baştan bir daha söylemek gereği duyuyorum. Ee, bu yapmış olduğumuz video analizlerimiz kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece bu kendime almış olduğum notları e, sizlerle de paylaşıyorum. Şunu ben şöyle öngörmüştüm. E, sıfır iki yüz otuz altıya düştüğünde e, sıfır üç seksen ikiye kadar gerileceğini, oradan da sıfır beşe gerileyeceğini görüyorsunuz zaten, tam eğriler denk getiriyor üzerine. E, sıfır altı yüz on sekize kadar düşeceğini, bu stabil bir eğri. Yani bu kadar yükseliyorsa başlangıç ve son bitiş kısmındaki eğrinin olabilecek minimum düzeyi sıfır altı yüz on sekiz. Şu eğrinin aynısını şöyle biraz daha küçülteyim, şu tarafa doğru çekeyim isterseniz. Daha da iyi anlayacaksınız da ne demek istediğimi. Şu eğrinin aynısını şuradan aldım. Şu yükseliş trendinin olduğu yere koydum. Bu da bana şunu söylüyor. sıfır altmış altılara tekrardan gelebilme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Ee, bu demek ki e, bu kısa veya uzun vade, bunu şu anda net kestiremiyorum. Ama bu değerleri görecekmiş gibi görünüyor. Şu anda e, dün itibariyle tavan yaptı.
Tavan yapmasının nedeninden dolayı e, mutluyuz. Bir yerde keseceğini tahmin etmiştik. Yaklaşık da bu e, sıfır altı yüz on sekiz civarında dolaşacağını tahmin etmiştik. Şu anda yükseliş trendine başladı. Ama bu arada bir tekrardan düşüşe geçecektir. Buralarda rolantiyi alacaktır. Ama bu eğrinin e, genel olarak ortalamasındaki vereceği e, yükseklik yetmişlere kadar çıkacakmış gibi görünüyor. Şu anda altmış altı civarlarında. Şöyle tıklayayım. altmış altı nokta doksan sekiz. Bu demek değil ki e, buraları görmeyecek ama potansiyeli var anlamına geliyor. E, şunu söylemekte bir daha e, fayda var. Bu yapmış olduğumuz yatırım tavsiyesi değil. Sadece benim şu anda almış olduğum analizlerimdeki notlarım bana bu eğriyi veriyor. Nasıl yaptığımı da size tekrardan göstermek isterim. Şu eğriyi biraz daha kısaltayım. Şurada çizmiş olduğum bir e, strateji eğrisini nerelere kadar düşebileceği potansiyelini gösterdik. Bu aynı eğrinin şu kısmını kopyaladım. Şu başlangıcın burasına koyarak şuralara, hatta şuralarda bir yerde olması lazım. Tam net göremiyorum. Yani yaklaşık olarak bu, bu değerlerde rakamları görecek. altmış sekiz, yetmiş e, potansiyeli varmış gibi görünüyor. Tabi bu şuradan sonra da başlayabilir. Yani şöyle de başlayabilir. Bu arada dolanıp buradan sonra da başlayabilir. Bunu e, zamanla göreceğiz ama potansiyelinin yüksekliğini tekrardan size göstermek isterim. Bana bolca mesajlarda e, kaçı göreceğini soruyorsunuz. Fakat ben yatırım tavsiyesinde bulunmamak kaydına e, herhangi bir yorum da yapmamak e, durumunda kalıyorum. Kaldım. E, arkadaşlar tekrardan önemli, e, şunu baştan baştan söylemek istiyorum. Yorumlarınızda ben e, şunu alın bunu satın gibi bir cümle kullanmayacağımı bilmenizi isterim. E, Fenerbahçeli arkadaşlarım için de söylerim. Fenerbahçe hissesi için de. E, tahminimizde vardı düşmesi bu yerlere kadar. Aslında değindik fakat e, alıp alalım mı satalım mı gibi cümleleri kurmanıza cevap vermemek adına bir şey söylemedim. Şundan dolayı e, şu trend çizgisinden dolayı tekrardan buraları göreceğini bilmenizi isteriz. Tabii kısa vade veya uzun vade ama buraları görecek kadar yükseleceğini tahmininde bulunuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, Fenerbahçe için e, çok fazla yorum da yapmak istemiyorum. Şu anda bu e, hisse pozitif yönlü.
Hatta size yapmış olduğum analizlerimdeki alış satışları da göstereyim. Şu anda Fenerbahçe'ye e, buy kısmında al denmiş. Ben bunu biraz daha aşağı doğru çekebilirdim aslında şuralara kadar. E, ben şu trend çizgisinin biraz üzerindeki noktaya verdim. Tekrar çıkış yaptığımda bunu al ki e, ben de artık emin olayım diye böyle bir çizelgede bulundum. Yani bu da şuraya denk tekabül ediyor. Şöyle göstereyim. Yani şuradaki çizgiyi görürseniz eksiden başlamış, artı kısmına doğru çıkmış. Çıktıktan tam böyle bacak e, diz kısmında al emrini vermişim. E, yani bana sistem şu anda bana al pozitif yönlü ilerliyor anlamında söylüyor. Ki bu da tavan yaptı. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum tekrardan. Bu tavan yapması da güzel ama bir o kadar da düşüş sağlayacaktır. Yani bir inişli çıkışlı bir hareket daha bekliyorum ben Fenerbahçe hissesinden. O yüzden yatırımcılara hani şunu alın ya da bunu satın gibi bir cümle kullanmak istemiyorum. Şu anda eğrinin analizi bu şekilde. Ee, bana sormuş olduğunuz yorumlardaki Fenerbahçe hissesini inceler misiniz dediğinizde şu anda incelediğimi söyleyebilirim. Ee, başka sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz varsa e, yorumları da beklerim. Tekrardan bu hisseleri daha özenli, daha kontrollü bir şekilde yapmaya özen gösteririm. Bu hisse şu anda çıkışta, çıkış eğrisinde yakalayacakmış gibi görünüyor. Trendini yakalayacakmış gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yeni videolarda e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.